Olduğunu söyleyemem. Burada birkaç tane normalde işte yatırımcının korktuğu konu var. Onlarla ilgili bir rahatlatma yapabilirim. Benzin fiyatları. Yani taşımacılık işi yapan herkes için çünkü korku benzin fiyatı. Yani benzin 34 lira oldu, 35 lira oldu, hatta 36 oldu galiba, bilmiyorum.
Hı hı.
Sürekli artıyor.
36.
36 mı? Ben en son 34 iken aldım. Daha bitmedi o depo.
Hadi bakalım. Çok kullanma arabayı.
İşte buradaki zamlar maliyetlere yansır mı, negatif etkilenir mi sorusu arada bir geliyor. Gürsel'in işte daha önce de söyledim, çok iyi bir iş modeli var. İşte kendileri çok fazla araç sahibi değiller ama markayı kullandırtarak belli bir standartta iş yapıyorlar. Yani çok fazla taşeron kullanıyorlar. Benzin tarafında da kendilerini tamamen hedge ediyorlar.
Hı hı.
Sözleşmeleri benzin fiyatına göre değişken şekilde imzalamışlar. Dolayısıyla burada artan maliyetler onlara bir zarar getirmiyor. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu yaşanan zamlarda onları etkilemiyor olacak. Bu artışı onlar da aynı şekilde hizmet verdikleri şirketlere yansıtıyor olacak. O konuda bir sorun yok. Burada özellikle Avrupa tarafındaki yeni faaliyetleri birazcık daha beklediğimizi söyleyebilirim. Oradan da işte yakın zamanda bir haber gelirse tabii ki hisse fiyatlamasında pozitif yansıma olabilir. Ama şimdilik işler yolunda gidiyor. Burada en son bu ay bir Eskişehir'de faaliyet gösteren bir firmayla 3 yıllık, 2+1 yıllık bir sözleşme imzalandı. 700 milyon TL'lik büyük bir sözleşme vardı. Yine az önce söylediğim konuyla ilgili de bir KAP bildirimi vardı. Burada hem benzin fiyatı artışları hem de işte köprü, otoban geçiş ücretleri ya da asgari ücret zamları ile ilgili artıştan şirketin etkilenmeyeceğini, buradaki her şeyin sözleşmeler gereği karşı tarafa yansıtılacağına yönelik bir şirketten bildirim yapıldı.
Hı hı.
İşler yolunda gözüküyor. Dediğim gibi burada Avrupa tarafı ile ilgili bir beklenti var. Onun gerçekleşmesini bekliyoruz artık.